Herkese selam arkadaşlar. Bugün videomla hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, arkadaki ses için özür dilerim. Neyse. Arkadaşlar, Toca World'e yeni bir güncelleme geldi. Güncellemeleri hep birlikte sizlerle bakalım. Hemen oyunu güncelleyin çünkü aşırı şekilde güzel güncellemeler var. Videomu izlemeden hemen çıkamayın çünkü videoda eğlenceli şeyler de olabilecek. Başlayalım. Böyle yatak gelmiş arkadaşlar. Çok güzel. Güzel. Bence de güzel. Neyse, devam edelim. Gelin siz yataklar. Halı gelmiş. Çok tatlış. Çok güzel arkadaşlar. Neyse, devam edelim. Böyle dolap gelmiş. Böyle bir de dolap. Bir de böyle bir dolap gelmiş. Bence çok güzel. 3 tane dolap gelmiş. Çok tatlış bir dolap var. Neyse, devam edelim. Arkadaşlar, burada bu eskiden annem günün evinde vardı. Devam edelim. Neyse, böyle mutfak perdesi gelmiş. Çok güzel bence. İyi seçim. Bence güzel bir yapım. Ya gitsene. Neyse. Böyle bir şey gelmiş. Böyle bir şey de gelmiş. Bu da gelmiş. Bu da gelmiş. Ben bence bunu beğenmedim. Çünkü sarı renkten aşırı şekilde nefret ederim. Neyse. Devam edelim. Neyse arkadaşlar, böyle minnoş bir tablo gelmiş. Ben çok beğendim. Böyle bir... <gasps> Arkadaşlar, bu çok tatlı. Yemin. Bir bu. Güzelmiş. Güzel bir seçim. Güzel bir yapım. Tebrik ediyorum sizi. Şöyle bir şey var. Çok güzel bence bu ikisi. Neyse, banyo gelmemiş. Çok üzüldüm. Böyle bir tuvalet gelmiş arkadaşlar. Yani çok güzel. Devam edelim. Böyle bir şey gelmiş. Çok tatlı. Evet evet, çok tatlı. Devam edelim. <laughs> Ayna gelmiş. Çok güzel. Aa! Arkadaşlar, ben bunu YouTube'da görmüştüm. Hatta bir tane adam güncellemişti. Ben de onu görüp güncelledim. Yoksa ben günceller miyim? Devam edelim. Eşya gelmemiş. Bunlar çok klasik maşikleri. Çok beğendim. Tatlışlar. Evet arkadaşlar, böyle bir şey gelmiş. Bu arada videoma hemen abone olmadıysan hemen abone ol ve like at. Ve evet arkadaşlar, abone olursanız, hatta bu video 100 beğeni gelirse köy hayatı diye bir video atacağım. Evet, duydunuz. Köy hayatı diye bir video atacağım. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bunda reçel yapıyoruz. Ben biliyorum. Çünkü gördüm.
Arkadaşlar özür dilerim. Ufak bir sinir yaşandı. Böyle bir tezgah gelmiş. Böyle bir soba gelmiş. Bibiler için de soba gelmiş. Çok tatlış. Adana'ya gidek mi? Kebabına yiyek mi? Böyle gelmiş arkadaşlar yani. Bu da klasikler. Ben böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Çok saçma. Neyse devam edelim. Devam edelim. Çok yeşil katmışlar arkadaşlar. Oyuna birazcık ne gıcık aldım ama neyse. Yeşil rengi seviyorum sonuçta. Buzdolabı gelmemiş. Yiyecek. Evet gelmiş arkadaşlar. Bu gelmiş. Arkadaşlar buraya gelmiş. Örgü yapmışlar şurasına, dikkat edin. Dikkat bakın. Bu da gelmiş. Bu da gelmiş. Arkadaşlar yeter artık. Şöyle katıp baktırtmayacağım. Şöyle hemen göstereceğim. Et gelmiş. Bu gelmiş. Gösterdim. Bu da gelmiş. Şeker gelmiş. Evet arkadaşlar böyle şeyler gelmiş. Masa da gelmiş. Masa. Masa. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Tamam, bura bitti. Evet bu tatlış. Bu da güzel. Çok tatlış. Bu böyle bence bu yatak olmalıydı. Bence de. Çok yatak olmalıydı. Çünkü yatağa çok uygun bir şekli var. Neyse devam edelim. Devam devam. Böyle bir şey gelmiş. Şömine. Kesinlikle şömine çünkü arkadaşlar ben şöminenin her tipini anlarım. Neyse böyle bir... Arkadaşlar artık bu Toca World'de tahta geldiği için çok mutluyum. Çünkü eskiden de bir köyde bir hayat videosu çekecektim fakat çekemedim. Neyse böyle bir yastık gelmiş. Çok güzel bence, klasik. Tamam edelim, böyle bir şey gelmiş. Hayvan olarak hiçbir şey gelmemiş. Hiçbir şey gelmemiş buraya da. Gelmiş bitki. Beğendim. Ay bu çoktan vardı. Bu da güzelmiş. Çok güzel. Neyse devam edelim. Devam devam. Sepetten bir şey.
Rehan kanka neden bu kadar bırakıyorsun? Ne kızı geçti?
Anne sessiz olabilir misin?
Niye kapıyı açık bırakıyorsun?
Neyse arkadaşlar böyle ışıklandırma gelmiş. Özür dilerim ses. Arkadaşlar ses için özür dilerim. Neyse böyle lamba gelmiş. Çok tatlı. Bu da güzel.
Biraz sesini görüntü bir yer.
Bu da güzel. Bu da güzel.
Görüntü bir yer.
Hepsi birbirinden güzel. Devam edelim.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Devam edelim. Gelmiş. Evet arkadaşlar burayı atlayalım. Telefon gelmemiş. Böyle bir şey gelmiş. Arkadaşlar bunlardan bizde de var. Böyle kıyafet çıkıyormuş. Çok güzelmiş. Böyle bir şey gelmiş. Arkadaşlar ben bunu evime asacağım. Arkadaşlar özür dilerim, bir de Zorla Evlilik diye bir film gelecekti. Fakat gelemedi çünkü çekemiyorum yani arkadaşlar, özür dilerim ama çekemiyorum.
Niye çekemiyorsun?
Özür dilerim.
Niye özür diliyorsun
Arkadaşlar özür dilerim ses için yine. Böyle bisiklet gelmiş, böyle bir şey gelmiş. Para zaten vardı. Kıyafet. Kıyafete bayıldım. Hem tacımla da uyumlu. Neyse devam edelim aşk canlarım. Oyuncak gelmemiş. Bu da gelmemiş. Bu da gelmemiş. Neyse devam edelim. Arkadaşlar şurada 3 tane askılık yeri var. Böyle eşya asabilirsiniz. Böyle bir şey daha gelmiş. Devam edelim. Gelmiş. Bu da gelmiş. Arkadaşlar ben sandım ilkten avokado geldiğini sandım ama armut. Yani armut. Erik. Mor erik. Olmuş bir erik. Yani çok güzel. Bayıldım. Neyse devam edelim. Basamaklar. Güzel. Bakılacak o kadar eşya var ki yani. Tek bakacak değilim ben. Bu. Arkadaşlar len. Bahçe sulama şeyi şapka takmış. Çok tatlış. Edelim, böyle bir şey gelmiş. Çimen bizim her köyde olan bir şey. Bu da var. Bu da. Klasik yani. Bezelye bahçesi. Bu da var. Bu da var. Güzelmiş yani. Tamam. Bir de böyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Neyse yer olarak aynı şey diyemeyeceğim. Ay, yer için aynı şey diyeceğim tabii ki. Bilip bilmeden konuşuyorum ben sürekli. Neyse. Devam edelim. Arkadaşlar burada bu arada burada bir gizem varmış. Ben öyle bir şey fark ettim.
Aa, gizem çözülmüş ya, ben çözmüştüm arkadaşlar. Çünkü bir tane videoda görmüştüm. Yani yoksa ben çözer miyim? Ne yapayım ben gizeme? Ben gizem için oynuyorum böyle oyunlar. Bir de YouTube kanalı <laughs> şey için. Şaka yaptım. Gizem için oynamıyorum. Böyle herkesi eğlendirmek için oynuyorum. Biz gidelim ikinci kata. Arkadaşlar geldik. Evet arkadaşlar, böyle çok güzel. Bence ben beğendim. Ben beğendim. Arkadaşlar abone olmayı like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya 100 beğeni gelirse bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. 100 beğeni gelirse Köy Hayatı diye bir video atıyorum. Belki atarım, belki atmam. Bu benim sorumluluğum değil. Yani benim sorumluluğum olmasından anlamayın. Hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum ve bye bye. Görüşürüz. Aşk.